Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir TikTok akımı deneyeceğiz yine. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki videomda salatalık ile şekeri birleştirdiğimizde karpuza benziyor akımını denemiştik. Bugün de mandalinayla şekeri birleştirince karpuza benziyor akımını deneyeceğiz arkadaşlar. İlk önce ben mandalinamı soyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu deniyoruz. Ben bunu şimdi şekere batıracağım. Deniyorum şimdi. Bence güzel olacak gibi geliyor. Arkadaşlar pek güzel değil ama yine de idare eder. Mandalina ekşi olduğu için biraz tadı değişik oluyor tatlıya batırınca. Mandalina'nın ekşi olduğunu unutmuşum ben. O yüzden böyle bir değişik tat oldu ama bence güzel. Sonradan yiyince alışıyorsunuz ve ağzınızın tadını bilmiş oluyorsunuz. <laughs> Ondan sonrasında da